Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Galatasaray Beşiktaş maçının hemen ardından tekrar yayındayız. Uzun bir süredir video paylaşmıyorduk. Zaten hani video paylaşma konusunda da açıkçası çok da içimizden gelmiyordu. Bir planımız vardı aslında. Galatasaray'ın şu ana kadar ligde oynadığı maçlar üzerinden istatistikleri de vererek değerlendirme videosu yapacaktık bir Musa ile yine ama dediğim gibi Türkiye'de yaşanan olaylar, yani bunlarla ilgili de aslında ayrı uzun uzun konuşmak lazım. Sosyal medya hesaplarımızda da aslında paylaşıyoruz ama burada bugün Galatasaray Beşiktaş maçının üzerine konuşacağız. Tekrar sizinle birlikte olmak güzel. Merhaba Musa.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Birlikte maçı izledik.
Evet, uzun süre sonra bir arada maç izleyebildik.
Evet.
E, ama maalesef herhalde senin açından iyi bir akşam değil. Daha doğrusu namağlup seri sona erdi.
Bunlar evet, Galatasaraylılar açısından iyi bir maç değil diye düşünüyorum. Yani Okan Buruk açısından da. Okan Buruk üzerine konuşacağız ama yani Galatasaray'ın namağlup serisi bitti dedin. Galatasaray'ın namağlup seriyi aslında hak etmiyordu zaten. Biz Galatasaray sürekli bireysel performanslar taşıyor. Hocanın oyuna bir dokunuşu yok. Oyundaki eksiklerle ilgili bir dokunuşu yok diye daha önceki videolarımızda söyledik. Bunlarla ilgili de çok fazla linç de yedik. Yok Okan Hoca'yı şöyle savunmuyorsunuz, iyi gün taraftarısınız bilmem ne. Biz Galatasaray'ın iyiliğini istediğimiz için kendimizce eksik gördüğümüz birçok şeyi anlattık. Mesela bugün maç öncesinde sosyal medya hesabımızdan bir tweet atmıştık. Demiştik ki Beşiktaş forvetsiz çıktı maça. Muhtemelen stoperleri öne doğru çekip Rafa Silva ile bek arkası kovalayacaklar ki bek konusunda da biz ben Eren Elmalı'ya Rashica ile eşleşmesinde güveniyorum ama Frankowski sıkıntı olur dedim. E, maçta da zaten e, gördük. Frankowski hem gol e, yenilen golde onun tarafından geldi hem kırmızı kart pozisyonu. Yani kırmızı kart pozisyonunun hakem kısmında yine konuşuruz ama yani Frankowski dörtlü oynanılan maçlarda yani Jelert'ten çok bir farkı yok. Hatta bence Jelert çok daha iyi olabilir. Çünkü biz oyun kurucu bek olarak düşünüyoruz ama oyun kurduğunda göremiyoruz. Ona göre bir set çizilmiyor. Barış Alper'le birlikte çok kötüydü ikisi de e, maçın ilk yarısında. E, Yunus'la Barış sonra yer değişti zaten. Mesela ama bunu hoca bir yaklaşık otuz beş kırk dakika gol yedikten sonra yaptı. Zaten ondan sonra on kişi kalmamıza rağmen Torreira'nın yine müthiş golü. Aslında başta söylediğim şey Okan Hoca'yı namağlup serisinde taşıyan şey Torreira'nın mesela kariyerinde muhtemelen bir daha atamayacağı bir gol. Tekrar maça soktu Galatasaray'ı on kişi olmasına rağmen. Okan Buruk oyun anlamında taktiksel şeyleri çözemediği için ve oyuncu performansına bağlı kaldığı için bir şekilde ite kaka gidiyordu Galatasaray. O yüzden ben orada biraz hani seninle de aramızda konuşuyorduk. Okan Bol lafı vardı ya, aslında Okan Bal bence. Okan Buruk'un balı, Okan Buruk'un şansıydı bunların hepsi tamamen. Orta sahada Gabriel Sara çok verimsizdi. Torreira gole rağmen bence kötüydü. Yani Davinson Sanchez tek başına mücadele ediyor. Osimhen zaten tek başınaydı hep. E, Abdülkerim çok kötüydü. Bence maçın adamı Galatasaray adına Eren Elmalı'ydı bu arada. Okan Buruk yine su kaynattı değişikliklerde. Orada aslında belki de Beşiktaş'a birazcık baskı kurabilsek ikinci gol Atabilirdik. Beşiktaş çünkü gerçekten abi çok kötü bir takım. dokuz kişi Konyaspor'a, on kişi Gaziantepspor'a karşı yenilmiş bir takımdan bahsediyoruz. on kişi kalmana rağmen yenebilirdin. Galatasaray Sivas maçında on kişi kaldı. Farklı galibiyet aldı. Sivas'tan daha kötüydü Beşiktaş. Ama sen oyun oynayamadığın için, bir oyun geliştiremediğin için, aksayan yerlere çözüm üretemediği için, bandaj yapamadığın için takım bu halde hiçbir şekilde baskı kuramadı maçın herhangi bir dakikasında. Bir yandan da baktığın zaman şu var. Tamam, nasıl pansuman yaparsın bu aksayan yerlere? Oyuncu değişiklikleri, doğru hamleler vesaire. Mesela Alvaro Morata diye bir oyuncu var abi. doksan dakika sahada kaldı. dokuz ikili mücadeleden ikisini kazanmış. Sürekli faul yapıyor. Oyun içinde hiçbir şekilde yok. Osimhen'le uyumu hiçbir şekilde yok. Bu oyuncudan biz bir işte Icardi yaratmaya çalışıyoruz. Bu oyuncu Icardi değil abi. Okan Buruk artık bu fikrinden vazgeçmeli. Oyuncu değişikliklerinde ben Kaan Ayhan beraber izliyorduk seninle. Kaan Ayhan Ahmet Kutucu'yu gördüğümde dehşete kapıldım. Galatasaray hem bir kişi eksik, çok fazla efor sarf eden bir takım var. Barış Alper git geliyor, gidip geliyor tek başına. Eren Elmalı gidip geliyor tek başına solda. Sen bu kadar efor sağlayan takıma rahatlatacak ve hani dinamik oyuncu sokman gerekirken bak Jelert bile girerdi ya burada oyuna. Senin oyuna soktuğun oyuncu Ahmet Kutucu ve Kaan Ayhan. İki tane Kaan'ı gibi oyuncuyu alıyorsun. Takımın güya işte kanayan yarasına pansuman yapıyorsun. Ama maalesef öyle bir pansuman olmadı. Galatasaray oyunun bir dakikası bile Beşiktaş'a bir baskı kuramadı.
Değişikliklerle ilgili de yani oyunun geneliyle ilgili şunu da gözlemledim. Hocanın müdahalesizliği, oyuncuların özellikle Davinson ve Abdülkerim'in ekstra sorumluluk almaya çalışması aslında daha fazla da hata yapmalarına sebep oldu. Bence Abdülkerim ve Davinson en kötü futbolunu oynadı bu sezonki.
Kesinlikle öyle. Neden abi? Çünkü sen oyun kurmaya çalışıyorsun. Osimhen'e şişir ya da Morata'ya şişir, Osimhen'e indirsin. Taktiğin işe yaramadığını futbolcular görüyor. Bak hocanın taktiği bence bu. Ama futbolcuların ben inandığını düşünmüyorum demiştim. Davinson böyle oynamak istemiyor. Çünkü bunun işe yaramadığını görüyor. Ne yapıyor? Topla gitmeye çalışıyor. Mesela Abdülkerim, Davinson kaç kere driplingle çıkarken ya faul aldılar ya top kaptırdılar. Driplingle çıkmaya çalıştıklarını gördük. Bu bir çaresizliktir abi. Hele on kişi kaldıktan sonra sen oyuna hareketsiz Ahmet Kutucu gibi, Kaan Ayhan gibi hareketsiz iki oyuncuyu aldın. Gabriel Sara zaten çok kötüydü bugün. Bu oyuncular bir şey bir şekilde inisiyatif alıyorlar. Davinson da Abdülkerim de. Abdülkerim zaten kötüydü ama abi bu oyuncuların yapacakları bu. Sen bunları rahatlatacaksın. Öyle bir orta saha kurgusu, öyle bir set çizeceksin ki bu oyuncular top ayağına aldığında rahat oynayacaklar. Her paslarında riskli bir pas deniyorlar. Çünkü kendini gösteren bir oyuncu yok. Karşıda yanında oynayan, birlikte oynayan ya da markaj altında. O markajdan çıkacak setler çizeceksin ya da çapraz koşular tasarlayacaksın. Onları oyunculara çalıştıracaksın. Ama Galatasaray maç bittiğinde iki yüz seksen pas yapmış. iki yüz seksen pas Rams Park'a gelen bir Konyaspor'un falan yaptığı pas sayısı. Şimdi Fenerbahçe maçı var. Şu kritik süreçten, bu oyundan sonra Fenerbahçe maçında da elenilmesi durumunda Galatasaray'ın bundan ligde çok etkileneceğini düşünüyorum. Ve net bir şekilde söyleyebilirim. Beşiktaş maçından daha zor deplasmanlara gidecek Galatasaray. Trabzon maçı, Samsunspor maçı, bu deplasmanlar Beşiktaş'tan daha zor.
Ve Galatasaray Beşiktaş karşısında bugün oynadığı oyun demeyeceğim, bir oyun yoktu ama bugünkü gibi eğer sahaya çıkarsa Okan Buruk'la yollar kesinlikle ayrılır. Ya şu takıma Mertens'i koysan emin ol böyle oynatmaz. Okan Buruk'un kenarda duruşundan, elinden, kolundan, jest mimiklerinden zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Okan Buruk mental olarak tamamen bitik durumda. Bunun suçlusu da Galatasaray taraftarı, eleştiriler bilmem ne değil abi. Okan Buruk'un kendisidir. Çünkü ilk sezonunda yaptığı işine bakma olayını bıraktı. Maçın öncesinde bile işte milli takıma gidiyor oyuncularımız, yok sakatlanacaklar diye korkuyoruz, dualar ediyoruz sakatlanmasınlar diye. Abi şu bahane olayını artık bir bırak. Gözünü seveyim ya. Sen ilk sezonunda geldiğinde bir dünya problemle karşılaşmana rağmen, ikinci sezonunda bir dünya problemli oyuncu işte Ziyech'ler, Zaha'lar bunlarla oynamana rağmen sen her zaman futbola ve sahaya odaklandın. Şimdi bahanelerin arkasına saklanıyorsun. Çünkü biz bunu buradan görüyoruz. Emin ol sahanın içerisinde, o antrenman sahasının içerisinde Okan Buruk bunu çok daha net görüyordur. Biliyor ki oyuncular ona inanmıyor. Ya oyuncularla kanka olmanın falan bir faydası yok abi. Saha içerisinde hiçbir faydası yok. Oyuncu seni sever ama oyuncu kazanmak da ister. Bazı oyuncular kariyer hedefleri koyuyor kendilerine. Mesela Sara bunlardan biri. Adam geldiği gün Brezilya milli takım hedefi koydu. Yani gider gitmez o ayrı. Biz de şunu diyebiliyorduk. Bu oyuncu Galatasaray'da milli takıma gitmese bile bir Fenerbahçe'deki Alex gibi Galatasaray'da yıllarca etki bırakabilecek çapta bir oyuncu. Abi oyuncu geldiği günden bu yana geriye gidiyor. Bugün çektiği şutları gördük. Torreira'nın şutunu normalde ben Sara'dan beklerim. üç tane şut çekti. Jelert'in falan çektiği şutlar daha kuvvetli. Sol ayağıyla falan bir de çekiyor Jelert bu şutları. O yüzden her oyuncuyu geriye götürüp, her oyuncuyu bitirip, Morata'yı bitirdin, Batshuayi'yi bitirdin. Hepsini on numara oynatma sevdan yüzünden bitirdin. Tottenham maçında üç dört iki bir harika, tadı damağımızda kaldı bilmem ne deyip o şey üzerinde inat ettin. Abi bu takım oynayamayacak onu bir de. Icardi'nin yok. Bu kadar basit. Senin artık oyunda elindeki oyunculara göre daha uygun oyunlar, taktikler, setler denemen lazım. Frankowski'yi üçlü diye oynayacağız diye aldın. Adamı dörtlü de oynatıyorsun. Sonra adam niye oynamadı? E niye acaba? Bir de sen üçlüye geçtiğin anda elindeki oyuncular değerlenecek. Mesela Sallai üçlü kanat beki oynuyor. Jelert oynuyor. Alternatifin çoğalacak. Şimdi mesela bugün Eren çıksa kim girecek? Ahmet Kutucu en son sol bek oynuyordu. Ya Ahmet Kutucu beş milyon altı milyon para verdik ama çok büyük kazık olacak. Galatasaray artık Almancı çöplüğüne dönmüştür. Kerem Demirbay nerede abi bu adam? Kaan Ayhan. Kaan Ayhan artık Galatasaray'ın futbolcusu olamaz. Bu ağırlıkta artık dünyada futbol kalmadı. Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Ahmet Kutucu artık Eyüpler falan. Altına bir de bunların şeylerini alıyorlar. Junior versiyonlarını alıyorlar. Ben bıktım abi. Fatih Demirel'i kovsunlar ya. Galatasaray Almancı çöplüğü değil abi. Almanya'dan futbolcu istemiyorum artık. Yani Yusuf Demir o da yabancı. Kerem Demirbay o da yabancı. Mavi kartla falan oynuyor ama abi ben artık Almanya kökenli futbolcu Galatasaray takımında istemiyorum. Ya bunlar bir de geliyorlar takımda abilik papazlık yapıyorlar. Oynamayınca tribe giriyorlar. Okan Buruk Kaan Ayhan'ı kesemiyor. Kerem Demirbay trip yapıyor. Sara geldiğinde diyordu işte mücadele edeceğiz, göreceğiz, kim oynayacak bilmem ne. Neredesin abi? Neredesin ya? Anca öyle sahte kabadayı rollerine giriyorsun, triplerine giriyorsun.
Kimse kusura bakmasın abi, Galatasaray Okan Buruk da dahil olmak üzere. Bak ben Galatasaray taraftarının da artık gözünü açmasını istiyorum. Gözünü açmaya davet ediyorum. Okan Buruk evet şampiyon yaptı. Teşekkür edip ayrılmak lazım. Sene sonu Galatasaray'ı çok sıkıntılı süreçler bekliyor. Çünkü bak Okan Buruk gitmeli. Takımda en az on on iki tane oyuncuyla yolları ayıracaksın. Bunlar az kadroda gençlerden bahsetmiyorum. Bir de o süprüntü gençler var. Junior Almancılar var. Onların da hepsini göndereceksin. Gitsinler Almanya'da bak bakayım kaçıncı ligde hangi takım alıyor onları. Üçüncü ligde Türkiye Spor falan alır ancak o Eyüp Aydınları, Gökdeniz Gürpüzleri falan.
Şimdi e, namağlup konusu hani oyundan <laughs> oyundan şimdi hakeme geçeceğiz ama e, son olarak söylediklerini destekleyecek şey haftalardır hani arka arkaya yayınlarını da hesaba katarsak aslında bu bir hesap vakti yayını oldu gibi düşünebiliriz.
Çok sinirlendim abi, kusura bakma.
Arka arkaya işte Rize maçı, Kasımpaşa var, arada bir Avrupa maçı var, Fenerbahçe maçı var.
Fenerbahçe var.
Hep böyle dört ayağına düşme durumu oldu işte. A, evet, hep böyle bir hani Osimhen'in kurtarmasıyla, Ahmet Kutucu'nun bir şutunun gol olup bütün maç pozisyon çıkmamasıyla aslında bu olacaktı.
Alanya, Antalya keza.
Yani sadece e, bir de Fenerbahçe geçen hafta iki puan bırakmasaydı belki biraz daha farklı şeyler konuşulacaktı burada şimdi. Ki zaten yine sen bunları haftalardır söylüyorsun. Ama aslında malumun ilanı biraz bugünkü konuş yayın.
Kesinlikle öyle. Abi şimdi ben bu videoyu izleyecek arkadaşlara şunu söylüyorum. Bunu da kesit olarak tekrar atacağım. Sosyal medya hesaplarımızda, Instagram'da gidip Osimhen videosundan bir önceki, iki önceki video oluyor pardon. Orada şunu dedim. Bakın Galatasaray taraftarı Antalyaspor maçındaki dört sıfırlık galibiyet sizi aldatmasın. Antalyaspor çok kötü bir takım. Emre Belözoğlu çok kötü bir hoca. Galatasaray'ın oynadığı oyun işte geri döndük bilmem ne falan tribine girecek bir oyun değil demiştim. Hatta o videonun devamında dedim ki burada dedim linçlenmeyi de göze alıyorum. Sen de bir şeyi beğenmiyorsun bilmem ne. Okan Buruk'u eleştirmek için fırsat arıyorsun falan diyecekler. Devamında öyle demiştim. Geldiğimiz noktada bak ya şunu söylemeyi sevmiyorum. Daha doğrusu bunu söylemek için söylemiyorum. Ben haklı çıktım bak biz biliyoruz vesaire değil. Abi bu bizim gördüğümüzü Okan Buruk nasıl görmüyor? Ben buradayım. Hani diyorlar ya Okan Hoca'dan iyi mi bileceğiz? Abi Okan Hoca'dan iyi bilebiliriz bu arada. Ben futbolcu değilim diye ya da ne bileyim hoca değilim diye. Ee, bazı şeyler Okan Hoca dengeleri tutturmak için bizim gördüğümüz doğruları takıma uygulayamıyor olabilir. Siz de bunu anlayın. Dediğim kısım çok önemliydi. Galatasaray ite kaka gidiyor. Antalyaspor rezil bir takım. O yüzden bu oyun aldatmasın dedik. Geldiğimiz noktada böyle oldu. Biz bir şeyi söyledikten sonra bir dünya eleştiri yiyorsak ondan sonra bak benim dediğim çıktı demeye de hakkımız var. Onu da dile getirelim yani.
Kesinlikle. Demek ki bir şeyleri biliyorsun. Ama şuna geçelim artık. Ben soru olarak sadece şunu <laughs> soracağım. Abi enine boyuna, sağından soluna bu hakem meselesini bize bir anlat. Yabancı hakem, yerli hakem, bugünkü hakem. Allah'ını seversen bir nokta koy bu hakem işine ya.
Ya abi hakem işine kendi bakış açımızdan bir şeyler tabii ki söyleyeceğiz. Bu işe noktayı koyması gereken insanlar maalesef kış uykusunda. Federasyon, Merkez Hakem Komitesi. Bu kadar herkesin yabancı hakem istediği bir ortamda. Bak kötü niyet aramıyorum, art niyet aramıyorum, arka kapıdan dolaşmıyorum. Direkt söylüyorum ben sana. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, hatta Anadolu takımları, Samsunspor Başkanı falan da dedi. Bu kadar yabancı hakem istenilen bir ortamda bir de gidip Türkiye'nin bu haftanın daha doğrusu en önemli maçına İngilizce dahi bilmeyen, geçtiğimiz haftaki V A R kayıtlarında ya bana ne diyor çevir diye avara soru soran, koşu testlerini geçemeyen, psikolojik testleri geçemeyen İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun hemşerisi, akrabası Yasin Kol'u bu maça nasıl atarsınız? Bak niye atıyorsunuz demiyorum. Abi nasıl? Hangi akılla, hangi mantıkla, hangi emirle, neyin peşindesiniz? Hangi motivasyonla bunu yapıyorsunuz? Ya gerçekten akıl sır erdiremiyorum ben artık. Türkiye'de futbol Türk hakemleri için yok hükmünde. Ama nedense iş eyyama geldiği zaman biz altı yüz yıllık devlet yöneten ülkenin torunlarıyız, bilmem ceddin torunlarıyız deyip devamında yabancı hakem ben varken gelemez eklemesini yapıp üstüne Galatasaray Fenerbahçe maçına yabancı hakem getirdiniz. Galatasaraylı olarak ben burada konuştuk yine. Memnun oldum bu karardan. Ki o maçta da gördük. Ardından da konuştuk ne kadar iyi olduğunu vesaire. Hakem performansından bağımsız. Bu kadar çok istenilen yerde siz nasıl, hangi iradeyle, kime karşı bir güç gösterisi yaparak, güç zehirlenmesi yaşayarak bu kararı alıyorsunuz? Gördük Yasin Kol, bugünkü hakem. Kırmızı kart verdi. Bu arada kırmızı kartı tartışabiliriz. İşte yok paralel gidiyordu, kaleye Abdülkerim yetişirdi bilmem ne vesaire. Doğru karar, yanlış karar. Orada V A R hakemi uyarmasa zaten o kırmızı vermiyordu. Sarı vermişti. Yasin Kol'un her pozisyonda özellikle son on beş dakika yaşananları birlikte izledik. Ben şunu dedim orada. Eğer yabancı birisi olsaydım ya da tarafsız izleseydim şu maçı inanılmaz bir komedi. Gerçekten verdiğimiz paraya değdi derdim. Ama bir taraftar olarak, futbol sever olarak izleyince abi gülüyoruz ağlanacak halimize. O kadar kötü kararlar var ki. Mesela bir oyuncu kendini daha birisi gelirken arkasında görünce atıyor. Faul veriyor. Hemen çalıyor. Çünkü kimseyi üzmeme derdinde bir eyyam var. Özellikle orta sahada gol pozisyonu olmayacak pozisyonlarda tereddütsüz çalıyor. Galatasaray, Fenerbahçe fark etmeksizin. Bir pozisyon var mesela. Biliyor ki faul ama vermiyor. Çünkü o faulü verirse Galatasaray gol yiyecek devam eden topta. Çünkü Galatasaray iki bir geride. Galatasaray on kişi. Kırmızı verdi ya bak. O kırmızının doğru ya da yanlış olduğuna hiç bakmıyor. Onun tek derdi abi ben bir takımın hani geride olması acaba bana şimdi Galatasaraylılar laf yapar mı bilmem ne diye kendince Galatasaray'ı kolluyor. Sonra işte Beşiktaş gidiyor. Maç, maç sıfır sıfır iken işte bir bir olduktan sonra mesela bir süre Beşiktaş'ı kolladı. Ne şiş yansın ne kebap. Onu da ben diyor ki Fenerbahçe'ye de işte çaldım, Beşiktaş'a da çaldım, Galatasaray'a da çaldım. Derdi bu. Ama nasıl çaldın abi? Oyunu oynatmadın bir kere. Ya oyun akıyor, faul veriyorsun. Oyuncuya bir şey anlatıyorsun. Oyun akmıyor, akmasını sağlamıyorsun, hızlı demiyorsun. Oyuncuya mesela üç kere Rashica'yı uyardı kornerde son dakikalarda.
Dördüncü de gitti kart verdi. doksan artı beş dakika oynattı. Oynanacaktı oyun daha doğrusu. Seninle hesapladık. doksan artı yirmide korner oldu. doksan üç yirmi dörtte korneri kullandı Beşiktaş. üç dakika yedi orada. Rashica ve kart gördü. Madem o kadar delikanlısın ikinci kartı göster. Rashica çünkü sen kart gösterdikten sonra da orada siftindi deyip. Abi o yüzden hakemle ilgili biz son noktayı koyamayız. Bunun diyorlar ya biz yetki merciyiz, karar merciyiz. Biz kimseden emir almayız bilmem ne. Ya abi siz herkesten emir alırsınız. Sizin emir almayacağınız yer yok. Siz oraya emirle geldiniz zaten. Sen kimsin ya? İbrahim Hacı Osmanoğlu. Sen Türkiye'de futbolu iyi hale getirmekten sorumlusun. Millete racon kesmekten sorumlu değilsin abi. Her çıktığında ben düşmanım olsun isterim zaten bilmem neler. Ya abi geçin bu ayakları Allah'ını seversen. Ya şu ligde azıcık şerefi olsaydı federasyon başkanı çoktan istifalarını vermişlerdi. Demek ki derdiniz futbol değil, derdiniz birilerine hizmet etmek abi.
Yani yavaş yavaş toparlarsak bundan sonraki süreç dediğin gibi birazcık Fenerbahçe derbisi diyelim, kupa derbisinden.
Evet.
Sonra e, daha iyi şekil alacaktır ama ne Fenerbahçe ne Galatasaray çok iyi bir görüntü çizmiyor. Buraya kadar bu şekilde gelmeleri tamamen ya bireysel performans ya şans ya hakemlerin iyi niyeti diyelim iki takıma karşı da.
Tabii tabii hakemlerin üzmeme çabası diyelim.
Evet, politikası. E, bundan sonra da yani bir iki hata daha olursa puan açısından Fenerbahçe ile Galatasaray arasında artacak bir yarış heyecanı olacaktır ama puan anlamında, futbol anlamında değil. Onu izleyeceğiz büyük ihtimalle.
Aynen abi, puan farkı yani beş Fenerbahçe berabere kalmıştı. Galatasaray da berabere kaldı. Tekrar aynı yere geldik. Yani altıya düştü. Ama ben şunu düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin iki gün sonraki maç ligin kaderini bence belirleyecek. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, yabancı hakem de yok. Muhtemelen Mehmet Türkmen'i verecekler. Orada ben bak keşke bu maçta yabancı hakem olsaydı. Çünkü bu maç geçen maçtan bence daha kritik. Bu maçtan sonra yaşanacaklar Türkiye'de bambaşka yere gidebilir. İki takım da memnun olmayacak maçtan sonra. Şimdiden söyleyelim. Mourinho çıkacak hakem şöyleydi böyleydi. Okan Buruk çıkacak hakem öyleydi böyleydi. Bir de biliyorsun önceki maçtan kalan bir crying one yok maymun meselesi var. Bunun üstü mutlaka deşilecek. Yani inanılmaz gergin bir maç bekliyor İki tarafı da. Galatasaray yönetimine buradan şunu söylemek gerekiyor. Bu kadar yabancı hakem istiyorsunuz madem. Gördüğünüz her kameraya konuşmanız lazımdı. Yani Acun Ilıcalı böyle yaptı. Her maçtan sonra hatta hafta içlerinde davete gidiyordu Acun Ilıcalı. on dakika hakem konuşuyordu. Doğru yanlış. Ben Acun Ilıcalı'nın yaptıklarıyla ilgili çalışmalarım bu arada yani işe yaradığı için doğrudur abi. Bu iki kere iki dört. İletişim böyle bir şey. Fenerbahçe bu sene geçtiğimiz yıllardan neyi iyi yaptı dersen saha dışında. Bence Selahattin Baki'yi orada refüze edip Acun Ilıcalı'yı oraya getirmek. Acun Ilıcalı seversin sevmezsin. Galatasaray'ı bu sene saha dışında sildi. Ha, Galatasaray cevap vermiyor. Niye cevap vermiyor? Çünkü cevap verecek bir kalibrede yöneticisi yok. Dursun Özbek çıkıyor diyor ki abi biz Beşiktaş Başkanı'na katılıyoruz.
Abi çok güzel, katılmaya devam et o zaman. Dediğim gibi Galatasaray'ın bundan sonraki süreçte Fenerbahçe maçı etkileyecektir ama Samsun deplasmanı var. Bence daha zor. O yüzden Okan Buruk'un Fenerbahçe maçından sonra eğer kalırsa hala üçlüye dönmesi lazım. Bunu bas bas bağırıyoruz. Aylardır burada Galatasaray'ın oyuncuların hepsinden faydalanabilmesi için, rotasyonun genişleyebilmesi için üçlüye geçmesi de gerekiyor dedik. Lemina'nın da gelmesiyle. Ama Cuesta kötü çıktı diye adam üçlüden vazgeçti. Lemina'yı da oynatmıyor zaten. Tekrar o dört iki üç bir saplantısına geri döndü. Bu saplantıda da o ilk senesindeki gibi bir ne oyuncu profili var takımda ne de kendisinin oradaki taktiksel tutarlılığı var. Tekrar bunlara geri dönüş yapması gerekiyor artık gözünü açıp ve şu oyuncunun canı sıkılmasın, oyuncunun morali bozulmasıncılıktan vazgeçip doğru değişiklik yapmayı, oyunu okumayı, değişikliklere göre plan yapmayı, A planı, B planı, C planı yapmayı tekrar gündemine alması lazım Okan Buruk'un. Aksi takdirde Galatasaray Samsunspor deplasmanından da çıkamaz abi.
Toparlayalım o zaman. Uzun da bir süre oldu. Ee, son olarak derbiyle ilgili yorumunu da alalım. Ee, derbide bir arada olamayacağız büyük ihtimalle.
Evet.
Ee,
Büyük ihtimalle belki Erdem veya Suat onlardan biriyle yayın yapma ihtimalimiz var. Onu da şimdiden söyleyelim.
aynen. Ee, ufak bir derbi yorumu da alalım. Derbi önü. Öyle bitirelim.
Abi derbi Fenerbahçe'nin sahasında. Bütün şartlar Fenerbahçe'nin lehine. Hakem yerli. Bence bu da Fenerbahçe'nin lehine. Rams Park'ta olsaydı Galatasaray'ın lehine olurdu. Türkiye'de böyle. Hangi takımın stadındaysan hakem senin lehine yüzde altmışa kırk bir kere daha artı oluyor. Galatasaray moralsiz gidecek Beşiktaş maçının sonrasında. Barış Alper çok yoruldu. Ekstra yorgun gidecek. on kişi oynadı Galatasaray. Ben Fenerbahçe'nin eli ayağına dolaşmazsa, saçmalamazsa Fenerbahçe'yi daha önde görüyorum. Ama Okan Buruk dediğim gibi hani doğru bir planlama yaparsa, oyuncuların ikna olduğu bir planlama yaparsa Galatasaray oradan en azından yenilmeden çıkabilir. Ama işte uzatmalar vesaire falan o da işi farklı yere götürecektir. Ben Galatasaray'ın her zaman özellikle son zamanlarda işte Kadıköy'de oynanan oyunlar vesaire oyuncuların ekstra motivasyonu artı olarak görüyorum. Umutluyum ama inancım yok Okan Buruk olduğu için.
Fenerbahçe dostu Galatasaray üzmez ya. Kötü gününde kıyağını yapar, merak etme sen.
Yani umarım son kıyağını da yapar gitmeden Mourinho'da.
Öyle görünüyor yani. <laughs>
Mourinho sezon sonu bence gider bu arada. Sonra konuşuruz onu ama e, gitmeden baba bize son kıyağını çeksin diye düşünüyorum.
Tamam. Galatasaray'da işleri yoluna sokabilir diyelim. Yayını bitirelim.
Aynen öyle. Abi çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Güzel uzun bir yayın oldu biraz ama bayağıdır da yayın yapmadığımız için izleyeceklere de hatırlatmamızı yapalım şimdiden. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyelim.
O zaman bir sonraki yayında görüşürüz.
Görüşürüz abi.